Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle kanala abone olmayı unutma. Bugün tabii ki de vlog kanalları için bazı tavsiyeler, öneriler vereceğim. Bu arada yeni kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni kanalım MinnieVlogs. Bu kanalda vlog paylaşacağım. Yarından itibaren başlıyorum. Mesela vlog kanallarına bazı tavsiyeler vereceğim. O zaman hemen videoya geçelim. İlk olarak birinci şey arkadaşlar, uygulama. Uygulama çok güzel şeyler tavsiye ediyorum. Örneğin CapCut tavsiye ederim. CapCut'ta falan güzel şeyler yapıyorlar. Ben bir sürü yapmıştım. Yeni proje deyip yapabilirsiniz. Şarkı ayarlamalar ne varsa var. Fakat telif hakkında bir sorun var. Paralı tabii. Sonra ise arkadaşlar öbür olarak tavsiye ettiğim şey, hemen göstereyim. InShot var ama bende yok. Play Store'da bende yok ama InShot'u ben biliyorum. InShot burada hemen. InShot çok güzel, ben de yükleyeyim hemen zaten. InShot güzel bir uygulama. Ben biliyorum ama yüklememişim daha önce. Yükleyeyim şimdi. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. Bir keresinde ben eski kanalımda okul arkadaşımın yüzünü göstererek bir klip yapmıştım. O zaman bu uygulamayla yapmıştım. Bende yok olduğu için yüklüyorum tekrar. InShot'u yükleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Açıp göstereyim. Böyle CapCut gibi arkadaşlar. Bunu da gösterdim. Devam edelim o zaman. Sıradaki şey arkadaşlar, şarkı uygulamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü şarkı uygulamaları önemli. Mesela vloglara şarkı eklemeyebilirsiniz diye bazı şarkı uygulamaları vereceğim. Benim en çok sevdiğim şey Spotify. PKX'de oynayarak bile yapabilirsiniz. Benim hesabım bu. PKX'de Işıl. Bu benim hesabım. Mesela ben Rockstar dinliyordum. Spotify'yi tavsiye ederim gerçekten. Sonra ise bir tane daha sevdiğim müzik şey var. Onu da pek bu MYT müzik. Bunu da seviyorum arkadaşlar. Burada Bayken var. Arkadaşlar bu arada Bayken'in şarkılarını sakın çalmayın. Çünkü benim babamın şarkıları. Sakın çalmayın. Telif hakkı gelebilir babama arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum yani.
Şimdi ise arkadaşlar bazı kişiler yüzünü göstererek vlog çekiyor. Onlar için efektli uygulama tavsiye ediyorum. Efektli uygulama olarak sadece Snapchat'i tavsiye ediyorum. Snapchat çok güzel bir uygulama. Efektleri yapabilirsiniz. Sıradaki şey ise arkadaşlar puplar, yani duvar kağıtları. Benim gibi YouTube'dan göstereyim. Benim gibi böyle mini vlogs, yani duvar kağıdı, profil resmi, ona bazı tavsiyeler vereceğim. Bir de arkadaşlar Pinterest'ten de tatlı fotoğraflar bulabilirsiniz. Bunu da tavsiye ediyorum. Bunu da yükleyebilirsiniz. Pinterest'ten göstereyim hemen. Tatlı resimler deyip böyle tatlı mini resimleri kullanabilirsiniz. Böyle tatlı resimler var. Bunlardan kullanabilirsiniz. Pinterest'teki resimlerden faydalanabilirsiniz. Öbürü ise kanal takma adları. Benim gibi mini vlogs. Birkaç tane ad önerisi vereceğim. İki tane isim öneririm. Ruby Vlogs, bir de benim kullandığım Mini Vlogs. Onları öneririm. Devam edelim. Öbür madde arkadaşlar ürünler. Ürünleriniz evdeki ürünler falan. Böyle hani taraklarınızı göstereceksiniz. Mesela bakın vlog çekerken böyle taraklarınızın bir ortamı olmalı. Bir tane daha madde var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ortam. Ortam çok önemli. Beyaz ışık kullanabilirsiniz. Beyaz ışık çok çekici oluyor. Ve ortamınız güzel olmalı. Örneğin işte bunlar olabilir. Birinin videosundan baktım. Böyle yapabilirsiniz. Trendyol'da satış aldı arkadaşlar. Bunlardan alabilirsiniz odanıza. Ben almayacağım. Yani çekmecemlerden dekor ürünlerini kullanacağım. Arkadaşlar bir tane kamera önerim var çekerken. Trendyol'u tavsiye ediyorum. Çok güzel ürünleri var, biliyorsunuzdur. Herkes biliyordur. Trendyol'da ortamınızı bulabilecek ürünleri arayabilirsiniz. Arkadaşlar böyle bir şey var. Bunu kullanarak daha güzel çekebilirsiniz. Bir de bundan varsa bunu da kullanabiliriz. Fakat bende yok. Olsa da alsam. Bunlardan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Renkli ışıklar. Arkadaşlar videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de Işıl Games TV'ye de abone olmayı unutmayın. Mini Ev Vlogs'a da abone olun. Ve arkadaşlar ve video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Yani vlog için bakın vlog falan filan. Vloglarıma çekmek için sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Yarından itibaren vloga başlıyorum. Hoşçakalın. Like like like.